Emanet yeni bölümde neler olacak? Dizimizin reytingleri kötü. Emanet final olmasın diye yorum yaz, diziye destek ol. Seher'in Yusuf'u götürmesi onun en büyük hatası olacak. Yaman artık Seher'e güvenmiyor. Yaman Seher'i baş düşmanı olarak görüyor. Bu yüzden Yaman ve Seher arasında büyük bir küskünlük başlıyor. Yaman Yusuf'u geri almak için Seher'in yanına gidecek. Yusuf'u alması şimdilik imkansız. Seher, Ali ve Fırat'ın artık himayesi altında. Yani Seher bir polisin evinde kaldığı için Yaman Yusuf'u alamıyor. Şimdilik Ali'nin yokluğunda alsa bile geri vermek zorunda kalacak. Tabi bu da Yaman'da büyük bir kızgınlığa yol açacak. Yaman'ın sadece bu hayatta Yusuf ve Ziya dışında kimsesi yok. Bu yüzden Yaman Yusuf'un velayetini alabilmek için her şeyi yapıyor. Büyük ihtimal Yaman gizli bağlantılarını kullanacak ve Yusuf'un velayetini kalıcı olarak alacak. Yaman'ın Yusuf'u geri alması Seher'e büyük bir darbe vuracak. Yaman önceki bölümde Seher'le bir konuşma yapmıştı. Yaman o konuşmada Yusuf'u artık sana göstermeyeceğim dedi. Yaman bir daha Yusuf'u Seher'e göstermeyecek. Ama Yaman'la Seher'in yolları yeniden kesişecek. Yusuf'un baskılarına dayanamaz hale gelen Yaman tekrar Seher'i konağa alacak. Seher'in konağa tekrar gelmesi büyük bir aşkın da başlamasına yol açacak. Yaman artık Ali'nin konağa gidip gelmesinden çok şüpheleniyor. Ali'den şüphelenen Yaman, Ali hakkında detaylı araştırma yapacak. Ali hakkında bazı bilgilere ulaşıp geçmişin kapılarını yeniden aralayacak. Ali'nin kendi kardeşi olduğunu anlayacak. Kaderin oyunu bu sefer de iki kardeşi düşman olarak karşı karşıya getirecek. Ama sonunda birbirini affedecekler, kardeş olduklarını söyleyecekler birbirlerine. Ali ile Kiraz aşkı da başlıyor. Ali ve Kiraz şimdilik birbirlerini sevmediklerini söylüyorlar. Ama asıl gerçek hiç göründüğü gibi değil. Sen de görüşünü yorum olarak mutlaka yaz.
Bir zincir çektim.